Oldum. Şimdi arkadaşlar, peki bir kağıdın içine birden fazla imza koyarsak ne olacak? Arkadaşlar ana kural şu. Bak bu maddenin, ki bu zannedersem yedinci madde. yedinci maddemizin ana kuralı şu arkadaşlar. Kağıtlara birden fazla imzanın konulması birden fazla damga vergisi alınmasını gerektirmez. Ana kural bu. Bu ne anlamına geliyor? Bu şu anlama geliyor. Ben ve Nurcan bir sözleşme yapıyoruz. Sözleşmenin her sayfasına imza çakıyoruz. E şimdi ben on sayfaya imza çaktım diye, on yere imza attım diye on kere mi damga vergisi vereceğim? Hayır. Ana kural bu. Kağıtlara birden fazla imza atılması birden fazla tekerrürü gerektirmez. Yani birden fazla alınmasını gerektirmez. Bir defa damga vergisi ödenir. Ancak istisnamız var. Ancak diyorsa zaten arkadaşlar bunu unutmayın. Kanun okuma mantığı, hukuk nosyonu. Ancak diyorsa o istisnadır yani. Bir farklı bir durumdur. Ancak arkadaşlar makbuz ve arkadaşlar ibra senetlerinde, makbuz ve ibra senetleri. İstisnamız bu. Makbuz ve ibra senetleri. Makbuz ve ibra senetlerinde eğer bu maktuz, makbuz ve ibra senedi maktu vergiye tabi ise, sabit bir damga vergisine tabi ise, buraya, bu senetlere birden çok imza atılırsa imza sayısınca damga vergi alınır. Damga vergisi alınır. Makbuz ve ibra senetlerine atılan imza sayısınca vergi alınır. Dikkat, maktu vergiye tabi ise. Aynı makbuz ve ibra senedi eğer nispi vergiye tabi ise bu durumda imzalayanların hisseleri belli ise hisseleri oranında ayrı ayrı vergi alınır. Arkadaşlar, hisseleri belli ise ayrı ayrı vergi alınır. Şimdi burada farklı kişilerin imzası olmak zorunda mı diyor Uğur. Kişiler farklıysa farklı. Ama mesela şöyle de olabilir. Bir başkasının yerine aynı kişi de imza atabilir. Hisseleri belli değilse İlknur eşit oranda bölünür damga vergisi. Hisseleri belli değilse beş kişi imzalamışsa her biri yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde yirmi o nispi vergiyi öder. Ama mesela bu makbuz ve ibra senedi maktu vergiye tabi ise örneğin on beş liralık damga vergisine tabi, her imzalayan on beş, on beş, on beş, on beş öder.
Anlaşıldı mı? Müteselsil sorumluluk gibi değil. Neden? Hisseleri oranında ödediğin zaman müteselsil sorumluluk olmaz. Müşterek olur o. Müteselsil sorumluluğun mantığı şudur. Tamamını hepsinden alabilirsin anlamında. Yani mesela yüz liradır. Hepsinden yüz lira yüz lira hepsinden alabiliyorsun. Birinden aldın mı diğerinden almana gerek kalmıyor mantığı vardır. Ama hisseleri oranı dersen yüz lirası damga vergisi yirmi, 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 yirmi demektir yani. O müşterektir yani. Tamam? Peki şimdi arkadaşlar şu birden fazla imza yani bir örnek verelim. Mesela diyor ki işte bir işletmeniz var arkadaşlar. Bir A, A işletmesi diye işte A'nın işte kimin Uğur'un işletmesi var. Biz de bir beş kişiyiz çalışan olarak. Kimiz çalışan? Gözde, Nurcan, Sıdıka, İrem, İlknur. Uğur'un çalışanları. Ama A, Uğur bunları işten çıkarıyor. İşten çıkarıyor. E tabi bir de ne var? Borçluları var. Kıdem tazminatları var. E şimdi kıdem tazminatlarını verirken bu beş kişi Uğur'la bir sözleşme yapıyor. Bir senet imzalıyor. İbra senedi imzalıyor. Yani şunu diyor. Tamam. E, bize borçlarını ödedi diyor Uğur. Bize bu borçlarını ödedi. İşte hepimize ne vardı mesela işte? Hepimize e, yüzer liralık, yüz bin liralık kıdem tazminatı vardı. Hepimize bunları ödedi. İbra senedini ödedi diyor. E şimdi bu durumda soru şu. Ortada bir ibra senedi var. E, nispi vergiye tabi de olabilir. Maktu vergiye de tabi olabilir. E şimdi bu durumda bu ibra senedini kimler imzaladı arkadaşlar? Kimler ibra etti? Kimler ibra etti? Yani ibra etmek ne demek? Borçlu olmadığını söylüyor. Uğur mu? Uğur söylemiyor. Kimler söylüyor? İşte Sıdıka, Nurcan, İrem, İlknur, Sema söylüyor. İşte bu arkadaşlarımız beşi ne yapacaklar? Her biri arkadaşlar ya hisseleri oranında nispi vergi ise, maktu vergi ise sabit miktarda her biri damga vergisi ödeyecekler. Bu kadar. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu birden fazla imzala ilgili de farklı bir durum daha var. Resmi daire bir gerçek veya tüzel kişi adına kağıtlara konulan birden fazla imza bir imza hükmündedir. Ha, diyor ki bak tamam birden fazla imza koyarken yalnız diyor dikkat et, resmi daire adına, bir gerçek kişi adına, bir tüzel kişi adına oraya imza atacak olan kişi sayısı üç kişi de olabilir. Yani bir tüzel kişi var. Tüzel kişinin temsilcisi olarak üç kişi belirlemişler ve üç kişi birlikte sorumlular. Yani üçünün de imzası olmadıkça tüzel kişilik oraya imza atmış kabul edilmiyor. İşte böyle bir durumda o tüzel kişi işte o üç temsilcisiyle o ibra senedine, o makbuza imza atsa arkadaşlar yine de bir imza kabul ediliyor. Çünkü tüzel kişilik adına atıyor imzayı. Üçü veya resmi daire muhabbeti. Resmi daire için işte iki kişi imza atmak zorunda. Tek imza kabul edilmiyor. O zaman o tek imza, işte iki, iki tane imza da atılsa o tek imza kabul edilip tek imzaya göre vergi alınacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şirket ortaklarının imzaları ile ilgili bir durum değil buradaki Sıdıka. Şimdi imza sirküleri diye bir şey vardır. Tamam mı? Şirket yani e, işte yöneticilerin imzaları orada hani atılır ve şirket tüzel kişiliğinde, şirket tüzüğünde, kuruluş sicilinde yönetici atarken hani tek imzayla mı yoksa birden fazla imzayla mı karar alınabileceğini orada belirtir. Eğer derse ki şirket, şirket kararlarını en az iki temsilcinin imzasıyla alacaktır, üç temsilcinin imzasıyla atacaktır derse işte ancak o şirket üç tane yetkilinin imzasıyla bir işlem yapabilir. E şimdi damga vergisine tabi bir kağıtta şirketin o üç tane yetkilisi üçü de imza attığında şirkete üç tane damga vergisi çıkarmıyoruz. O bir imza sayılıyor. Anlaşıldı? Bu kadar. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet.